Allah Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Merkez üssü Seferihisar açıkları olan altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. on beş saniye süren deprem Marmara Bölgesi ve Yunanistan'da da hissedilirken İzmir'de onlarca bina yıkıldı. Çok sayıda bina hasar gördü. İlk açıklamaya göre altı kişi hayatını kaybetti, üç yüz yirmi bir kişi de yaralandı.
İzmir Bornova.
Ölü ve yaralı sayısının artma ihtimalinin yüksek olduğu depremin artçılarına dikkat çekiliyor.
Özkanlar Çarşı apartmanımız.
altı virgül altılık depremin ardından büyüklüğü dördün üzerinde çok sayıda artçı deprem meydana geldi. Bir açıklama yayınlayan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, vatandaşların kesinlikle evlere girmemesi ve yolların acil yardım araçları için boş bırakılması gerektiğini belirtti.
Ege Denizi İzmir Seferihisar açıklarında meydana gelen altı nokta altı şiddetindeki depremden sonra Sığacık bölgesinde tsunami oluştu. Olay sırasında sokaklar deniz suyuyla dolarken limana demirli gemilerin depremin etkisiyle hareket ettiği görüldü.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak farklılıklarımız ne olursa olsun bunlar bir arada durmamız gereken zamanlar derken Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'nu aradı ve desteğe hazır olduklarını söyledi.
iki bin yirminin en ölümcül deniz kazası Senegal açıklarında yaşandı. Uluslararası Göç Örgütü iki yüz göçmeni taşıyan bir teknenin Senegal açıklarında batması sonucu en az yüz kırk kişinin öldüğünü duyurdu.
Bebek sahibi adli mahpusların bebek on sekiz aylık oluncaya kadar cezaevine girmediklerini işaret eden H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Ağrı'da dokuz aylık bebeği olan Suna Aras'ın yeniden cezaevine girmesini sanki siyasi mahpusun anneliği annelik değil, bebeği bebek değil cümleleriyle eleştirdi.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın eleştiri konusu olan çantasının imitasyon, halk deyimiyle çakma olduğunun açıklanması akla çakma ürün cenneti olarak anılan Türkiye'nin taklit kapasitesini getirdi. Türkiye, dünyanın en büyük sahte ürün üreticisi Çin, Hong Kong ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından dördüncü sırada yer alıyor.